Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak İç Anadolu bölgesinde yetişen mevsimlik çiçekler hakkında konuşacağız. İç Anadolu bölgesinde mevsimlere göre açan birçok güzel çiçek türü bulunur. İlkbahar, lale, Türkiye'nin milli çiçeği olan lale, İç Anadolu bölgesinde de yaygın olarak yetiştirilir. Özellikle bahar aylarında rengarenk laleler açarak bölgeye ayrı bir güzellik katar. Çiğdem, farklı renklerde ve türlerde bulunan çiğdemler, İç Anadolu bölgesinde baharın müjdecilerindendir. Özellikle ormanlık alanlarda ve kayalık yamaçlarda bolca bulunur. Süsen, mor, sarı, beyaz ve pembe gibi birçok renkte bulunan süsenler, İç Anadolu bölgesinde bahar aylarında açar. Özellikle tarlalarda ve bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştirilir. Hanımeli, beyaz ve sarı renklerde bulunan hanımeli, İç Anadolu bölgesinde bahar aylarında açar. Hem güzel kokusu hem de hoş görüntüsü ile dikkat çeker. Özellikle duvarlara ve çardaklara sarmaşık olarak yetiştirilir. Menekşe, mor, mavi, beyaz ve sarı gibi birçok renkte bulunan menekşeler, İç Anadolu bölgesinde bahar aylarında açar. Özellikle kayalık alanlarda ve ormanlık alanlarda bolca bulunur. Yaz, haşhaş, kırmızı, pembe ve beyaz renklerde bulunan haşhaşlar, İç Anadolu bölgesinde yaz aylarında açar. Özellikle tarlalarda ve açık alanlarda bolca bulunur. Papatya, beyaz renkli ve sarı ortalı papatyalar, İç Anadolu bölgesinde yaz aylarında açar. Özellikle çayır ve meralarda bolca bulunur. Karanfil, kırmızı, pembe, beyaz ve sarı gibi birçok renkte bulunan karanfiller, İç Anadolu bölgesinde yaz aylarında açar. Özellikle bahçelerde ve süs bitkisi olarak yetiştirilir. Zambak, beyaz, pembe ve sarı renklerde bulunan zambaklar, İç Anadolu bölgesinde yaz aylarında açar. Özellikle bahçelerde ve süs bitkisi olarak yetiştirilir. Sonbahar, kadife çiçeği, sarı, turuncu ve kırmızı renklerde bulunan kadife çiçekleri, İç Anadolu bölgesinde sonbahar aylarında açar. Özellikle bahçelerde ve süs bitkisi olarak yetiştirilir. Aster, mor, mavi ve pembe renklerde bulunan asterler, İç Anadolu bölgesinde sonbahar aylarında açar. Bu listedeki çiçekler, İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak bulunan çiçeklerden sadece birkaçıdır. Bölgenin farklı yörelerinde ve farklı rakımlarda daha birçok çiçek türü bulunmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.